2001 yılından beri eğitim sektörüne yön veriyoruz. 2001 yılında Çınar'da dershanecilikle başlayan serüvenimiz şu anda Denizli'nin en büyük kampüsü olan Sınav Koleji Bahçelievler Şubemizde devam etmekte. 2001 yılında başlamamız, yani aslında bugün aynı zamanda da tesadüf sizlerin gelişiyle 20. yılımızı kutluyoruz. Denizli'de 20 yıldır eğitim sektöründe en uzun soluklu kurumlardan bir tanesiyiz. Bu da güvenilirliğimizin ve işimizi iyi yaptığımızın göstergesi. Bunları sizlerin vesilesiyle paylaşmış oluyoruz Denizli halkımızla. Denizli halkımız 20 yıldır bize güveniyor ve tüm kurumlarımıza öğrencilerini, çocuklarını emanet ediyor bizlere. Aslında çocuklarını değil, artık çocuklarımızı bize emanet ediyorlar. Bu kurumumuza bu yıl geçtik. Artık yani yeni eğitim öğretim dönemine geçtik. Denizli'nin en büyük tesislerinden birisi. Yaklaşık 50 milyon TL civarında bir yatırım bedeliyle spor tesisleri, robotik kodlama salonlarımız, laboratuvarlarımız, spor tesislerimizde tenisten kapalı spor salonuna, badminton'a, golf alanlarına, halı sahalara birçok denizde olmayan spor tesislerini barındıran bir kurum burası. Eğitim anlamında da zaten kendisini kanıtlamış yayın kuruluşu olan sınav okulları Türkiye'de de büyümeye devam ediyor. Türkiye'de 30. yılı, Denizli'de 20. yılı. Artık Türkiye'nin güvenilir bir markası olduğu gibi Denizli'de de birçok aileye ulaştık. Yaklaşık 1000-1200 civarında her yıl öğrencimiz oluyor. Bu da 20 yıldır yaklaşık 20 bin aileye ulaştığımız anlamına geliyor. Anne baba dediğimizde 60 bin 70 bin civarında vatandaşımıza, halkımıza dolaylı olarak hizmet vermiş ve eğitimde katkıda bulunduk. 60 bin sayısı Denizli'nin nüfusuna oranladığımızda bayağı güzel bir sayı yapıyor. Tanınırlığımızın artması ve güvenilirliğimizin artması sayılarla zaten ortada. Denizli'ye güzel hizmetlere, bu sektörden kazandığımız her şeyi tekrar sektörümüze, eğitim dünyasına, okullarımıza yatırmaya devam ediyoruz. Hiçbir zaman maddi odaklı bir okul olmadık. Kazandığımız her şeyi tekrar yine kurumlarımıza yatırdık. Şu anda Denizli'de 4 tane şubemiz var. Çınar'da Merkez Bankası'nın orada 2 tane kurs binamız, Çamlık'ta VIP bir tane kursumuz, Bahçelievler semtinde de Denizli'nin en büyük kampüslerinden biri olan Sınav Koleji ile Denizli halkına hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Eğitimde zor süreçler geçiyor. Online eğitimde de hiçbir velimiz bizden muzdarip olmadı. Online eğitimde de yüz yüze eğitim kalitesinin aynısını devam ettirdik. Hatta geçen yıl bu zamanlara denk gelmişti. Biz ikinci gün, yani yasakların başladığı ikinci gün online eğitimimize geçtik. Sınav TV platformumuzda dünya çapında canlı yayın yapabilen bir kanalımız var kendimize ait. Burada online derslerimiz devam etmekte. Çocuklar online dersin dışında da hazırlanmış video çekimler, diledikleri kadar ders bittikten sonra aynı videoyu izleyip veya tekrar yapabiliyor. Birçok dünya da örnek olabilecek birçok devlet tarafından veya Milli Eğitim Bakanlıkları tarafından yabancı ülkelerden bizim altyapımızı istediler ve bunları diğer devletlerle de paylaştık. Bu da yani okulumuzun ve genel merkezimizin büyüklüğünü gösteriyor. Sınav TV içerik anlamında artık teknolojiyle birlikte aslında bir tane sorumuz Denizli'de ve Türkiye'de tek ve ayrıcalıklı olan bir okuluz aslında. Özellikle ilkokul kısmımızda 4. sınıfta hazırlık grubuna geçiyoruz. Yani okulumuz ilkokulda 1, 2, 3. sınıf, yani 3 yıl ilkokul eğitimi alıyoruz sınıf öğretmeniyle. 4. sınıfta hazırlık grubuna geçiyoruz. Ortaokul öğretmenlerimiz giriyor 4. sınıfta. Bunun amacı da çocuklarımızın branş derslerinde daha başarılı olması, ortaokulda kademe geçişinde mağdur olmamaları ve eksiklerin tam anlamıyla giderilmiş şekilde altyapıları, temelleri sağlam bir şekilde ortaokula geçmemiz.